Sürüyor değerli izleyenler. TÜGVA yaz okullarında neler var? TÜGVA Başkanı İbrahim Beşinci, muhabirimiz Erdal Kuruçay'ın konuğu. Evet Erdal, söz sizde.
Evet Resul Demir, milyon, milyonlarca öğrencimiz karnelerini aldılar. Yaz tatili başladı fakat TÜGVA'da eğitimler aralıksız yaz boyunca devam ediyor. Kamplar, eğitim alanları birçok bölgede seksen bir ilde faaliyetlerini devam ettiriyor. TÜGVA olarak Türkiye Gençlik Vakfı'nın yaz kampları da aralıksız eğitimleri devam ediyor demiştik. Çok kıymetli bir konuğumuz var. TÜGVA Genel Başkanı İbrahim Beşinci'ye soracağız tüm detayları. İbrahim Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Erdal Bey.
TÜGVA çok önemli bir misyonu, yükü sırtına almış, yüklenmiş durumda. Yaz gençlik kamplarınız başladı galiba. Biraz detaylandırabilir misiniz? Kimler katılıyor? E, kamplarda nasıl faaliyetler e, geri, e, yerine getiriliyor?
Öncelikle tüm izleyicilerimize selam ve saygılarımı iletiyorum. Tabii Türkiye Gençlik Vakfı Türkiye'nin genç enerjisi, motivasyonu, heyecanı, aksiyonu. İşimiz gücümüz gençlik diyerek Türkiye'deki genç gönüllülerimizle ülkemizin dört bir tarafında eğitim seferberliği başlatıyoruz. Bununla beraber aynı zamanda gençlerimizin eğlenebileceği programlarımızı başlatıyoruz. Bunlardan iki tanesi bizim göz bebeğimiz. Bir tanesi ortaokul öğrencilerimize yaptığımız yaz okulları. Diğer bir tanesi lise öğrencilerimize yaptığımız doğa kampları. Yaz okullarımızda öğrencilerimiz hem sosyal hem fiziksel aktivitelerle çok yönlü faaliyetlere katılmış oluyorlar. Aslında hem eğleniyorlar hem öğreniyorlar. Koca bir yılı eğitimle geçirdikten sonra öğrencilerimizin tabiatla bir araya gelmesi, aynı zamanda buralarda sportif, kültür, sanat faaliyetleriyle gelişimlerini hem sosyal hem fiziksel hem ruhsal olarak tamamlaması bizler için çok kıymetliydi. Bu manada özellikle Kur'an-ı Kerim eğitiminden temel dini bilgilere, bununla beraber siyer ve çeşitli okumalara kadar öğrencimizin eğitim hayatını tamamlarken öğleden sonra etkinlikleriyle ata binmeden tutun da yüzmeye kadar, futbol, voleybol, basketbola kadar birçok aktiviteye istediği doğrultuda katılım sağlayabiliyor. Tabii ortaokul öğrencilerimiz de altı hafta sürecek Milli Eğitim Bakanlığımızın da ortak iştirakiyle yaptığımız bu programlarda özellikle velilerimizin de katılmasını, hatta okul bahçelerinde öğrencilerimizle bir arada ortak faaliyetlere girmesini biz istiyoruz. Çünkü hep beraber çocuklarımız bizim geleceğimiz, ülkemizin geleceği diyerek yaz, yaz dönemini en verimli halde değerlendirmeye çalışıyoruz.
Gençlerimizin yaş aralığı var mıdır bu kamplara katılmak için? Ortaokul, lise demiştiniz. Ee, bir de bu eğitimler hiç şüphesiz çok önemli. Sportif aktiviteler var. Gençlerimiz katılıyorlar. Daha önceki yıllara baktığımızda geri dönüşler nasıl? Yani olumlu geri dönüşler alabiliyor musunuz? Hem ailelerden hem de e, gençlerimizden.
Tabii bizim yaz okulu ve doğa kamplarımıza inanılmaz bir talep var. E, başvuru dönemi açıldığı zaman her yıl bir sonraki yılın iki katına çıkan başvurulara tanıklık ediyoruz. Burada özellikle tabii yaş aralıklarımız mevcut. Ortaokul öğrencilerimiz altı haftalık yaz okulu programına katılırken liseli öğrencilerimize de dört gece beş gün olmak üzere doğa kamplarını tertipliyoruz. Doğa kamplarımız Keşan'da, deniz kıyısında, spor parkurlarının olduğu orman içinde inanılmaz tabiatla bir araya geldiği muazzam bir ortamla bir araya getiriyoruz. Çünkü biliyorsunuz gençliğimizin en enerji dolu yılları lise yılları. Bu enerjiyi doğru yere kanalize etme, bununla beraber aktif faaliyetlere katılmasını sağlama bizim için çok kıymetli. Burada özellikle dijital dünyanın, sosyal medyanın biraz daha bizleri bireyselleştirdiği dünyadan onları çıkartıp arkadaşlarıyla samimi muhabbet kurabilecekleri, gönül bağı kurabilecekleri, aynı zamanda yardımlaşmayı, dayanışmayı öğrendikleri bir ortama çekerek tabiatla onları bir araya getiriyoruz. Önce tabiatı, sonra kendilerini fark etmelerini bu doğa kamplarıyla beraber sağlamış oluyoruz. Burada da yedi etaptan oluşan, dediğimiz gibi dört gece beş gün sürecek olan bu kamplara özellikle lise gençliğimizi davet ediyoruz.
Peki e, şimdi Türkiye'mizin her ilimiz ayrı güzel. Deprem altı Şubat'ta maalesef tüm Türkiye'yi o hüzne boğmuştu. O bölgelerde de var mısınız? Özellikle oradaki gençlerimizin de ihtiyacı vardır bu tür kamplara. Hangi illerde varsınız?
Öncelikle ortaokullu öğrencilerimiz için seksen bir ilde okullarımızda yaz okullarımız mevcut. Bununla beraber deprem bölgesi Türkiye Gençlik Vakfı için en önemli bölgelerden, en üstünde durduğumuz, en hassas olduğumuz konulardan bir tanesi. Dolayısıyla bunu da açık bir şekilde altını çizerek söylüyoruz ki deprem bölgesinden gelen bütün başvurularımız bizim başımızın tacı, onların yeri şimdiden hazırdır. Özellikle o bölgeden katılım sağlayacak liseli kardeşlerimiz için doğa kamplarımız hazır. Onların katılımını önemsiyoruz. Aynı zamanda bütün bu faaliyetlerimizin hepsi deprem bölgesinde devam edecek şekilde bütün planımızı, programımızı yapmış vaziyetteyiz. Bakın, insanlardan o kadar ciddi bir talep var ki daha henüz başvurular yeni açılmışken geçen yılın katılım sayılarına eriştik. Şu anda yukarı doğru tırmanmaya devam ediyoruz. Buradan da bir haberi paylaşmak istiyorum. Hiçbir ortaokul öğrencimiz, hiçbir lise öğrencimiz dışarıda kalmayacak. Programlarımız başlamış olsa dahi başvuru süreçlerimiz deva, devam edecek. Burada nereden başvuru yapabilirler? Özellikle Türkiye Gençlik Vakfımızın sosyal medya, Instagram, Twitter buralardan takip edebilirler. Buralardan duyurulara başvuru yapabilirler. Bununla beraber tügva nokta org T V Bu işin başvurunun temel adresidir. Bununla beraber il ve ilçe temsilciliklerimize, özellikle gönüllü kardeşlerimize bu konuyla ilgili başvuru yapabilirler ve bu programlara dahil olabilirler.
Sayın Başkanım, süremiz daralıyor ama kısaca bir de TÜGVA'ya bahsedelim. Çünkü siz bir vakıfsınız, Türkiye Gençlik Vakfı. Galiba sizin bağışçılarınız da var ve oradan kaynaklar da geliyor. E, TÜGVA'nın bir genel bir fotoğrafını çekseniz nasıl bir vakıftır? Bağışçılara seslenmek isterseniz ne söylemek istersiniz?
Tabii Türkiye Gençlik Vakfı dediğim gibi Türkiye'nin genç enerjisi, heyecanı, aksiyonu, coşkusu. Aynı zamanda ülkemizin en önemli konusu. Çünkü bugünün gençleri yarının geleceği. Bu manada şu anda Türkiye'nin en büyük gençlik hareketlerinden bir tanesi. Burada özellikle gençlerimizin fiziksel, sosyal, ruhsal, manevi çok yönlü gelişimlerini sağlayan eğitimler, sportif aktiviteler tertipliyoruz. Programlar, projeler gerçekleştiriyoruz. Özellikle buralarda tabii sponsorlarımız çok kıymetli. Onların destekleriyle oluyor. Bağışçılarımızın destekleriyle oluyor. Bu faaliyetler hayata geçiyor. Dolayısıyla gençliğe uzanan el, onların kalbine dokunan her bir kimse bizce çok kıymetli. Tabii Türkiye Gençlik Vakfı'nı Gençlik Vakfı yapan en temel unsur buradaki herkes genç. Faaliyetleri planlayanlar da genç, uygulayanlar da genç, bizzat faaliyetlere katılanlar da genç.
Başkanı da genç.
Umarız öyledir. Biz de gençliğimizin inşallah burada aksiyonunu, heyecanını göstermeye çalışıyoruz. Bütün kardeşlerimizi, velilerimizi bu programlara davet ediyorum. Ee, inşallah güzel bir kamp dönemini hep beraber bir arada coşkulu, birlikte beraber bir şekilde geçirmiş olacağız.
Çok sağ olun, bize vakit ayırdınız. Teşekkür ediyorum. Başarılarınız da daim olsun.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Bu okuma seferberliğine hepinizi davet ediyoruz. Türkiye Gençlik Vakfı hepimizin vakfı. Hep beraber gençliğe hizmet edelim diyorum. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun, ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
TÜGVA Genel Başkanı İbrahim Beşinci'ydi yayın konuğumuz. Altını çizmek gerekirse yaz boyunca kamplar, eğitimler devam ediyor. Tabii gençlerimiz merak ediyordur nasıl başvurulacak. Özellikle internet sitelerinden, sosyal medyadan, Facebook ve Instagram üzerinden de yine duyurulara başvurulduğunun altını çizelim. Yazın daha verimli geçmesi için TÜGVA'da taşın altına elini koydu ve gençlerimizin eğitim ve öğretim hayatında yaz boyunca devam etmesinin gerektiğinin altını çizdi kıymetli başkan diyelim ve TÜGVA Genel Merkezi'nden sözü tekrar merkeze bırakalım. Resul Demir.
Evet, Erdal Kuruçay.